Abi, bütün birikimimi çocuk bezlerine harcıyorum.
Bu devirde çocuk büyütmek zor oğlum.
Abi, anahtar alıp korsan taksiye mi çıksak ne dersin?
Korsan hayır Şükrü. Bir daha duymayayım. Alara'nın bezini artık düşünme Şükrü.
Neden abi?
Çünkü fenomen olacağız.
Peki abi, nasıl fenomen olacağız?
Ben de bilmiyorum oğlum. Şu popüler akıma bize kapılalım Şükrü. Arkamıza alalım rüzgarı. Biz de fenomen olalım.
Fenomen olmak bizim işimiz abi.
Aynen Şükrü. Önceden internet mi vardı? Eskiden biz fenomendik. Her yerde bizim ismimiz geçiyordu.
Doğru abi.
İnternet çıktı, mertlik bozuldu.
O zaman oyunu kuralına göre oynayalım abi.
Aynen Şükrü. Kameramız var. Bize bir araç lazım.
Abi, şu anda aklını okuyorum. Çok fenasın.
Ee, ne diyorsun Şükrü?
Olur abi. Ben de çok özledim İskender yemeği.
Oğlum ne İskender'i? Ben Neco'nun arabayı düşünüyorum.
Ee, pardon abi. Yanlış okumuşum aklını.
Ne?